Selam arkadaşlar. Palamutbükü'ne geldik. Palamutbükü'nden Kızılbük'e kadar sahil şeridinde yürüyerek size o rotaları göstereceğim. İki arkadaşım da benimle birlikte güzel bir gün geçirmeyi düşünüyoruz. Bu karşı ada Tavşan Adası ve Palamutbükü'nün simgesi diyeyim. Şubat ayında eğer bu noktada gelip de fotoğraf ya da video çektiyseniz biliyorsunuzdur, badem çiçekleri gelin gibi bembeyaz, sanki kar yağmış gibi burada o kadar güzel bir görüntü oluşturur ki. Eğer gelmediyseniz size tavsiyem Şubat'ın sonunda mutlaka bu noktada bir fotoğraf çekin. Evet, şimdi Palamutbükü'ne doğru yol alıyoruz. Evet, Palamutbükü'ne geldik arkadaşlar. Suzan'la beraber. Suzan merhaba.
Merhaba.
Suzan, sen kaç senedir buradasın?
5. yılımı doldurmak üzereyim canım.
Oh, ne güzel. Nasıl, mutlu musun Datça'da?
Çok.
Evet.
En sevdiğim yerdeyim.
Evet, darısı burada yaşamak isteyenlere olsun.
Aynen.
Biz şimdi Suzan'la Palamutbükü'nde yavaş yavaş yürüyerek size etrafı bir gezdirelim istiyoruz.
Hazır müzik de var.
Evet, hazır müziğimiz de var.
Bir ihtimal daha var. O da ölmek mi dersin? Söyle canım, ne dersin?
Balıkçılar ağlarını hazırlıyorlar. Balığa çıkacaklar.
Burası Palamutbükü. Palamutbükü'nün limanı arkadaşlar. Balıkçı arkadaşlarımız ağlarını hazırlıyorlar. Kolay gelsin.
Sağ olun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Balığa çıkacaksınız sanırım.
Evet. Hazırlık yapıyoruz, balığa çıkacağız.
En çok nerede balık var?
Balık her tarafta oluyor.
Var mı?
Evet.
Genelde burada hangi balıklar çıkıyor?
Burada barbun çıkar.
Evet.
Kırmızı barbun. Ondan sonra keserbaş çıkar. Lavuz çıkar. Sinarit. Fangiri. Lopa. Bizim yöresel balığımız vardır. Sokkan dediğimiz ıskaroz, onlar çıkar. Bol bol miktarda. Yani denizimiz çok verimli.
Evet.
Palamut çıkar. Ya her türlü balık çıkıyor burada.
Şu an sezonda hangi balık çıkıyor?
Şu an barbun sezonu.
Barbun sezonu.
Barbun çıkıyor.
Evet, barbun da çok güzel bir balık.
Evet.
Size kolay gelsin diyorum.
Sağ olun.
Rastgele diyorum şimdiden.
Sağ olun.
Keyfiniz bol olsun.
Şey dönemine denk geldik, hani yollar yapılıyor ya.
Evet, evet. Şu an evet, Suzan'ın da dediği gibi her yer tadilatta, her yer bakımda, bir de yasakların olması. Biliyorsunuz arkadaşlar, yarından itibaren bayramın sonuna kadar, 17'sine kadar tam kapanmaya geçtik. İnsanlar da bunu fırsat bilip tadilatlarını yapıyorlar. Eksiklerini tamamlıyorlar. Palamutbükü'nün şu an pek tadı yok. Açıkçası tatile gelmeyi düşünenler için bir uyarıda bulunmuş olayım.
Sessiz ve sakin.
Efendim?
Sessiz ve sakin.
Sessiz ve sakin.
<chuckles> Bu dönem.
Peki bazıları da böyle sever.
<chuckles>
Evet, sessiz ve sakinlik isteyenler için de bu mevsim uygun.
Evet.
Evet, devam edelim Suzi. Suzan, deniz çok güzel görünüyor.
Palamutbükü belki dünyanın en güzel denizlerinden biri. Çok uzun bir sahil şeridine sahip. Şöyle size göstereyim. 1 kilometreden fazla bir sahil şeridine sahip. İşte karşıda meşhur Tavşan Adası ve turkuaz renkte denizi. Ama şu an hava gri olduğu için, kapalı olduğu için istediğimiz renkte değil ama normalde bu deniz hep turkuaz renginde. Deniz bugün hafif dalgalı. Sol tarafımda hep apartlar var, işletmeler var ve restoranlar var. Yazın buralar tıklım tıklım oluyor. Hemen hemen her işletmenin plajı ve hizmeti var. Palamutbükü'ne gelirseniz bu uzun yolu, bu sahil şeridini yürümeden geçmeyin. Geçelim Suzi, evet. İskelesi. Burada da bir iskelemiz var. Nefis bir manzara, nefis bir deniz ve şahane bir yer. Zaten Datça'nın kendisi şahane.
Bana hep soruyorlar, Datça'nın neresi en güzel, en güzel, en beğendiğiniz yer neresi? Bu kadar güzelliğin içerisinde ben şurası diyebilir miyim? Tabii ki diyemem. Datça her yeriyle, her tarafıyla 10 numara. Suzi çok güzelsin. Palamutbükü güzel, sen güzel. Palamutbükü'nün hemen sonunda Gerence Koyu var. Ve buranın meşhur akvaryum tarzında bir koyu. Cam gibi dibi görünüyor neredeyse. Orayı göstereceğim. Ondan sonra Akçabük Koyu var. Onu göstereceğim. Daha sonra Kurubük Tepesi, sonra Ovabükü, sonra Hayıtbükü ve sonra Kızılbük'te noktalayacağız. Kolay gelsin.
Sağ olun.
O otların adı neydi gerçekten?
Çin otu. Çin.
Çin.
Çin'den geliyor bu.
Çin otu. Çin'den geliyor bu otlar. Niye Türkiye'de yok mu?
Çin'den geliyor yani. Yarısı Çin'den geliyor. Yarısını biz kesiyoruz.
Ama ot da Çin'den ithal edilir mi ya?
Ya bazı arkadaşlar bizim oradan getirdi yani.
Çok şaşırdım.
Bir iki üç kamyon getirdiler.
Daha mı ucuz oluyor?
Ama bizim buradan bunlar. Onlar daha değişik yani. Biraz daha kalite mal olduğundan. Bunlar Çin otuna benziyor. Oradakilere biraz hani benziyor yani.
Anladım. Yani buranın konseptine uyduğu için mi oradan aldınız yani? Daha mı kaliteli?
Yok yok. Değil değil. Normalde Çin otu diyorlar bunlara.
Anladım.
O yüzden. Ama Çin'den gelen malzeme daha kalite olduğu için bunlara biraz onlara benzediği için kalitesiz.
Anladım. Peki kolay gelsin size.
Sağ olun.
Kolay gelsin. Evet, burada bir kamyon yazısı var. Onu size okutmadan geçmeyeceğim. Çünkü bayıldım. Evet, otopsi istiyorum. Hayallerim kendi eceliyle ölmüş olamaz. Hele ki bugün tam kapanmada sanırım çoğumuz otopsi istiyoruz. Devam edelim. Biraz hava açılınca gördüğünüz üzere denizin rengi turkuaza döndü.
Evet Suzi çiçek topladı. Bir demet çiçek. Çiçekler çok güzel değil mi Suzan?
Harikalar. Ama kokusu yok biliyor musun?
Ama görüntüsü çok güzel.
Evet, çok güzel.
Evet, arkada da Palamutbükü'nün meşhur Tavşan Adası şahane bir ambiyans yaratmış. Evet Suzi, devam ediyorum ben.
Tamam.
Sen gelirsin. Hava biraz açılınca denizin rengi de tamamıyla ortaya çıkıyor. Ve gerçek rengi olan turkuaz rengine bürünüyor arkadaşlar. Evet, Datça'da papatya zamanı, gelincik zamanı. Hepsi birbirinden güzel. Suzan, bakar mısın?
Bir an.
Her yer tadilatta.
Ay çok kötü, çok kötü.
Çok kötü görünüyor.
Ay felaket. Ay
Palamutbükü'nü hiç bu kadar görmemiştim böyle inşaat halini.
bakımsız şu anda çok.
Karşıda Palamutbükü'nün meşhur otellerinden Mavi Beyaz Otel var.
Yaza inşallah çok güzel olur.
Palamutbükü'nün bu meşhur duvarında evet tadilat yapılmış, tadilat yapılmış.
Kara şeyi koymuşlar.
Daha önce burada şiir yenilenmiş. Daha önce burada Can Yücel'in Kuzum Beni Datça'ya Gömün dediği o güzel şiiri vardı. Şimdi benim sevdiğim şiirlerden bir tanesi konulmuş, yazılmış. Kaldır kadehi ey sevgili, önce gelişine, sonra gidişine, dibini bulunca gelmişine geçmişine. Allah rahmet eylesin. Bu mübarek günde rahmetle anıyorum. Burada da Nazım Hikmet'in meşhur, hatta şarkı olmuş bir şiiri var.
Çok yorgunum, beni bekleme kaptan. Seyir defterini başkası yazsın. Kubbeli çınarlı mavi bir liman. Beni o limana çıkaramaz. Nazım Hikmet. Onu da saygıyla anıyoruz. Nasıl buldun yeni şiirleri?
Harika ya. Ne güzel değiştiriyorlar.
Beğendin.
Hoş.
Evet. Bu zaten vardı.
Bu vardı zaten.
Bu zaten vardı. Tekrar boyanmış. Buranın meşhur sözü, acelem varsa ne işin var Datça'da.
Burada her şeyi sindire sindire yaşayacağız.
Evet, Palamutbükü'nün sonuna geldik. Şimdi karşımızda ilk çıkan koy olan meşhur, buranın en çok sevilen, en çok tercih edilen koylarından Gerence koyuna gidiyoruz. Burada bir site var arkadaşlar ve burada çok sevdiğimiz değerli sanatçılarımızdan Emel Sayın'ın evi var. Karşıda gördüğünüz ağacın arkasındaki ev. Ve zaman zaman buraya gelir ve burada Datça'nın tadını çıkar. Sitede Emel Sayın'ın evinin yanında bir de tabii ki değerli sanatçılarımızdan filmlerini keyifle, zevkle izlediğimiz çok değerli, önemli üstadlarımızdan Şener Şen'in evi. Evet, şu gördüğünüz ilk evin hemen arkasındaki ev. Evet, meşhur Gerence Koyu'na geldik. Şahane bir renk, turkuaz renkli deniz ve akvaryum görünümünde su. Ve burası çok güzel. Yazın burası tıklım tıklım oluyor. Burası, bazıları buraya akvaryum da diyebiliyor ama buranın adı Gerence Koyu. Burası Palamutbükü'nden Elkbükü'ne gidilen sahil şeridi. Gerence Koyu'nu geçtik. Sırada Akçabük Kamping'in olduğu Akçabük plajı var. Burada bir işletme var. Geniş bir alanda bir kamping hizmeti veren bir yer burası. Plajı çok güzel, denizi çok güzel. Burası Akçabük Kamp. Palamutbükü'nden sahil yolundan nereye geldik? Tabii ki Kurubük Tepesi'ne geldik. Şu gördüğünüz kayalığın arkası cennet arkadaşlar, cennet. Datça'ya gelip de bu Kurubük Tepesi'nde bu manzarada eğer bir fotoğraf çekmediyseniz, çektirmediyseniz siz hiç Datça'ya gelmiş sayılmıyorsunuz. Bilginiz olsun. Evet, şimdi bakıyoruz cennete. Karşımıza ne çıkıyor?
Muazzam bir manzara, muazzam bir manzara. Karşıda Palamutbükü'nün Tavşan Adası. Aşağıda turkuaz renginde muhteşem bir deniz ve muazzam bir koy. Denize girenler var arkadaşlar. Son gün bugün, son günü değerlendirip buraya dinlenmeye gelenler var. Ben burada sonlandırıyorum. Yine başka keyifli bir gezide buluşmak üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağlığınız, keyfiniz, huzurunuz bol olsun.